Trafik problemleri artık bilimsel olarak incelenebilecek. Akdeniz Üniversitesi geliştirdiği araç simülatörüyle trafikteki sorunları tespit edecek. Elde edilen veriler sorunların çözümüne ışık tutacak.
Türkiye'de araç simülatörleri daha çok eğitim amaçlı kullanılıyor. Ancak Akdeniz Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü geliştirmiş olduğu simülatör programı ile artık sürücülerin davranışlarını test etme imkanı bulabilecek.
Bazı uygulamalar var, ülkemizde yok. Bunlar işte Türkiye'de uygulamaya geçerse ne olur kimse bilmiyor.
Geliştirilen simülatör oldukça gerçekçi.
Gerçek bir araç kabinine gaz pedalı, fren pedalı ve debriyaj pedalı monte edildi. Yine gerçekte olduğu gibi bir vites, el freni ve direksiyon monte edildi. Bunlar bir bilgisayara bağlı.
Bu bilgisayarda test esnasındaki sürücü davranışlarını kayıt altına alıyor.
Sürücülerin kullanım sonucu elde edilen bilgiler bu bilgisayarda toplanmakta ve biz daha sonra elde edilen bu bilgileri irdeleyerek farklı sonuçlara ulaşmaktayız.
Yapılan testler neticesinde toplanan veriler ilgili mercilerle paylaşılarak trafik sorunlarının çözümünde katkı sağlayacak.